Ben Nilgün Gencer, minyatür sanatçısıyım. Minyatür sanatı perspektif kurallarına aykırı bir sanat dalıdır. Perspektif kuralına aykırı olduğu için sanatçıya sınırsız imkanlar sağlayan bir sanattır. Minyatür sanatında belli bir çizgiye gelmek için uzun yıllar eğitim gerekiyor. Bütün o dönemleri, kronolojiyi çok iyi çalışmak gerekiyor. Yenilikler yapmak için de bu birikimlere sahip olmak gerekir. Bu da uzun yıllar emek sarf etmekle ortaya çıkan bir ayrıcalık. Ben çalışmalarımda belgesel nitelikli çalışmalar yapıyorum. Uzun yıllar minyatürün geleneksel sanatlar bölümünü eğitimini aldıktan sonra özgün çalışırken belgesel nitelikli çalışmalara ağırlık verdim. Konum Türkiye konuluydu. Önce Antalya bölgesi, eşim turizmciydi. Turizm bölgesinde bulunduğum için Antalya konulu yaşayan medeniyetler konulu bir sergi hazırlığım oldu. Bu çalışmalarımda çok yüklü araştırmalar yaptım. Türkiye toprakları bir sanatçı için bulunmaz kaynaklarla dolu. Açık Hava Müzesi gibi. Tarih sahnesinde birçok ilklere sahne olan bir kara parçası. Bir sanatçı için de sınırsız kaynaklar var. Siz bir konuyu araştırırken binlerce bilgi birikiminiz oluşuyor. Bu çalışmalarımda ben Türkiye konulu çalışmalara sonradan ağırlık verdim. Türkiye konulu çalışmalarım da bu tabii uzun yıllar aldı. Siz bir konuyu çalışırken binlerce bilgiyle uğraştığınız için alanınız genişliyor. Daha çok süre alıyor bunlar. Tabii ben bu çalışmaları yaparken kaynaklarımı, her eserin bir kimlik dosyası oluşuyor. Bu çalışmaların içinde çok iyi gözlemci oluyorsunuz. Yaşamı çok iyi takip etmeniz lazım. Müthiş araştırmalar yapıyorsunuz. Çünkü her santimin hesabını vereceksiniz. Benim çalışmalarımda her santimde birbirinden bağımsız bir tablo ortaya çıkar. Onun için de çok dikkat etmek gerekiyor. Sorumluluk sahibi olacaksınız. Belgesel çalışmanın bu dezavantajları diyeyim ama ben keyif alıyorum. Çünkü yaptığım iş okumayı sevmeyen bir nesil var. Ve bu nesil daha da sanal boyuta geçiş yaptı. Yalnızca bu genç nesil değil, ben MİMSANAT Akademisi'nde minyatür dersleri veriyorum. Ders verirken de gözlemlere tanık olduğum sahneler var.
Ben akademiye gelirken toplu taşımadan yararlanıyorum. Bu toplu taşıma benim için hem kaynak dolu. Sokağa çıktığınız zaman anı yaşamaya, algılarınızı açtığınız zaman çok şeylerle karşılaşıyorsunuz. Ben Marmaray'ın içinde bile o hızlı geçen süre içinde sabah güneşin doğuşu bir anda kuzey ışıkları gibi vuruyor. Ben onu yakalıyorum. Perdeyi açtığım zaman o anlık yıldızın görüntüsü beni etkiliyor. Çevremdeki insan topluluğunu inceleme şansım oluyor. Baktığım zaman onlar o kadar artık sanal boyuta geçilmiş durumda ki bunu nörobilim uzmanları bile insanlığın bu kadar sanal bağımlılıkta olmasını çok istenmiyor. Yani ben kaynağım en büyük şey hayal gücüm, görseller, anı yaşamak, anda kalmak. Bunlar benim için muhteşem bir keyif. Çünkü ben bir anlık gördüğüm sahne tablolarıma yansıyor. Yeni nesil o kadar başka bir boyutta ki hani o an bir tehlikeyle karşılaştığı zaman bile bunu farkına varamıyor. Şimdi otobüslerde bile toplu taşımada uyarı yapıyorlar. Hani telefonla oynarken ayakta dikkat edin. Çünkü başkalarına da zarar veriyor o kişi. Yani böyle bir duruma geldi toplum. Tabii ki zaman hızla çağ ilerliyor. Bundan yararlanacak. Bir de çağımızda her şey daha da ilerliyor. Yani 86'dan sonra bilim, kozmostan gelen bilgiler, birçok şeyleri bilim kanıtladı. Bu nereye kadar insanlık için yararlı? İnsan bunun neresinde? Baktığınız zaman ruhtur insana özellik katan. O ruh kalmamaya başladı. Toplum gittikçe sanal boyutta. Eskiden savaşlar kılıç kalkanla yapılıyordu, bireyseldi. Şimdi arzın merkezinden kozmosa kadar zarar gören fosfor bombalarıyla bir nesil yok ediliyor. Maalesef insanlık bunu izleme durumunda kalıyor. Bu çok acımasız bir durum. Ve insanlık aslında bilmiyorum, yapay zekaya hayranlık duyulurken de kendi kendimizi yok ediyoruz. En azından şu anda yaptığım sanat dalının verdiği bana avantajla bu hiçbir şeyin farkında olmayan bir nesile bir kültür hizmeti sunuyorum. Çünkü bir tabloda birçok ayrıntıyla bizim ülkemizin bütün kültürel değerlerini onlara sunuyorum. Ben turizm alanında 5 yıl Antalya'da turizmde eşimin görevi nedeniyle 5 yıldızlı bir otelde 5 yılım geçti. Daha çok insan tanıma şansınız oluyor. Ben oranın da sanat yönetmenliğini yaptım.
Mesela tatile gelen konukların benim dersime gelmesi şaşırtıcıydı. Çünkü minyatür ağır bir sanat dalı. Tabii ki o gelen konuklar 15 günlük süre içinde geliyordu. Ama benim amacım kültürümüzden küçük örnekler vererek onları en azından tanıtımını yapmaktı. Yani ülkemin kültürel değerlerini tanıtmaktı. Ve 15 günlük gelen konuklara bununla ilgili çalışmalar hazırladım. Ve onlara bu çalışmaları Türk kültürünü tanıtan faaliyetlerde bulundum. 15 gün tatilleri bitip de dönerken lobide mini sergiler düzenledim. Ve bir sonraki konuklara da o sergilerin içinde slogan olarak bu hafta gelen, bu dönem gelen konuklar böyle bir çalışma yaptı, siz ne yapabilirsiniz diye bir slogan hazırladım. Bayağı ilgi gördü. Senesine aynı otele gelen konuklar oldu. Yani bizim kültürümüz onları çok etkiledi. Bunlara tanık olmak çok benim için mutluluk vericiydi. MİMSANAT Akademisi'ndeki derslerimde yetişkin gruplar geliyor. Ben klasik dönemi tabii ki önce altyapı olarak onlara kendi kültürümüzün alt metnini öğretmem gerekiyor. Bu da uzun geçişli bir süreç. Fakat zaman hızla aktığı için insanların o sabrı yok. Benim de turizmden gelen biraz animasyon etkisi de var. Onları animasyon havasında ders vererek, bu arada da 54 yıllık sanat birikimimi onlara aldığım yolculuğu kısaltarak bu şekilde sanat terapi eğitimi de almıştım. Hepsini birleştirerek farklı bir sunum şeklinde ders yapıyorum. Bu dersleri eğlenceli hale getiriyorum. Mesela otelde de Almanlar çok disiplinlidir. Ama ders saati bittiği halde gitmiyorlardı. Psikolojide de bir yerde mutluysanız zaman hızlı geçer diye bir söz vardır. Onların o derste mutlu olduklarını gördüm. Hatta kendime de bir küçük anket yapıyordum derslerle ilgili görüşlerini. Onların şu yazısı etkilemişti beni. Ben bu ülkeye güneş için geldim. Dışarıda yağmur yağıyordu. Frau Gencer'in <laughs> derslerine girdim. Ama şu anda muhteşem bir güneş var. Ben hala buradayım. Bu benim için en büyük mutluluktu. Aynı şekilde şimdi çocuklarla olan, tabii 9-11 yaş aralığında çocuklara ders veriyordum. Onların tam blue geçiş dönemi. Ayrıca bu çocuklar benim dersime 4'te geliyor.
Okuldan yorgun geliyorlar aslında. İmtihana girmişler, gerilmişler, işte düşük not veya şey almışlar. Onun yoğunluğu, yorgunluğuyla geliyor. Ben o çocuklara ağır klasik şeyi dayatma şeklinde verirsem hiçbir şey öğretemem. Ben onlar geldiği <laughs> zaman animasyon başlıyor benim için. O arada mesela telefonunla oynayan da var. Ama ben onun oyununu bozmadan, incitmeden, ben onlara farklı oyunlarla kültürümüzü sevdiriyorum. Mesela Selçuklu dönemiyle ilgili çalışma yapıyoruz. Selçuklu döneminin 13. yüzyıldaki yaşam kültürünü anlatan belgeselle aslında yönlendiriyorum yine. Bu sefer onlara isim takmaya başladık. İşte elinde ilginç bir saz çalan ama saçı jöleli gibi, tight gibi görselle, kıyafetlere işte odaklanıyoruz. Onları espriyle isim takarak ben bir oyunun içine sokuyorum. Animasyon filmi gibi. Çocuklara önce bu sanatı sevdiriyorum. Daha önce de Mim Kemal Öke hocamızın Dede Korkut masalını anlatıyordu. Çocukları o kadar o şeye kapıldılar ki o muhteşem anlatımına, çocuklar kendini o Dede Korkut'un torunu gibi görmeye başladılar. Sonra ben onlarla birlikte bu Dede Korkut masalını çok iyi dinleyin ki canlandıralım bakalım. Mim Kemal Hoca'ya sürpriz yapalım dedim. Onlar da buna sanki oyuna katılmış gibi çok güzel çalışmalar yaptılar. Aslında ben onlara bir şey öğretmiyorum. Çocuklar bana çok şey öğretti.